Hepinize iyi günler dilerim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Daha önceki videomdaki ses probleminden dolayı özür dilerim. Yani birazcık boğuk gelmiş. Hani onu şu anda düzeltmeye çalıştım. Daha iyi bir mikrofon taktım. Videoyu fazla uzatmayacağım. Hemen konuya geleyim. Oyunda sürekli unable to connect hatası alıyorsanız, oyundan atılıyorsanız, görevleri bitiremiyorsanız hemen söylüyorum. Ben de daha önce bu problemleri yaşamıştım. Hani sürekli U P N P denedim, host denedim, proxy denedim, her şeyi denedim, olmadı. Yapmanız gereken tek şey, Ethernet bağlıyorsanız Wi-Fi'ye geçin. Ben PlayStation beş konsol üzerinden oynuyorum. Siz de konsolda bir problem yaşıyorsanız bu şekilde Ethernet'ten bağlanmayı kesip Wi-Fi'ye geçin. Eğer modeminiz iyi ise, e, iki nokta dörtten beş G Hz'ye kadar olan, e, frekans aralığını seçmeniz gerekiyor. O daha iyi olur sizin için. Hani çözüm aslında bu kadar basit. Ethernet dışında yani Wi-Fi'ye bağlanın. Wi-Fi'den hiçbir problem yaşamayacaksınız. Bu videoda böyle kısa bir video olsun. Herkese iyi günler dilerim, iyi oyunlar dilerim. Umarım unable to connect hatanız çözülür. Ben çok çektim, siz çekmeyin. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.